Herkese merhabalar arkadaşlar. Mersa Akademi'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte jandarma mülakatlarında çıkmış sorulara bakacağız. Bu çıkmış sorularda tabii hepsine bakmayacağız. Bir kısmına bakacağız. Bu videoyu izlerseniz en azından aklınızda bir şeyler oluşur. Hani nereden soru sorulabilir, nasıl cevap verebilirim gibi soruları kafanızda cevaplandırabilirsiniz. Tabii buradan da çıkma ihtimali çok yüksek. Çünkü bu soruların ihtisas ve bireysel sorular haricinde coğrafi sorular, Atatürk ilke inkılapları, gündemdeki olaylar, ondan sonra atasözleri, deyimler gibi alanları kapsayacaktır arkadaşlarım. Onun haricinde mülakatta düzgün bir oturuş, kendinden emin bir tavır ve işte resmi ve resmiye yakın bir giysi şeklinde değerlendirme şekilleri oluyor arkadaşlarım. Onlara da dikkat edin. Bugün sizlere soru bazında bilgilendirme yapacağız. Birinci sorumuzdan başlayacak olursak sevgili arkadaşlarım, Mustafa Kemal Atatürk hangi şehirde doğdu? Tamam mı? Ve hangi tarihte doğdu şeklinde 1881 Selanik'te doğmuştur arkadaşlar diyoruz. Tamam mı? İkinci sorumuz arkadaşlarım, Atatürk'ün askeri kariyerini başladığı ilkokul hangisidir? Şemsi Efendi İlköğretim Okulu, ardından Selanik Askeri Rüştiyesi'nde devam ediyor arkadaşlar. Mustafa Kemal hangi savaşta Anafartalar Grubu Komutanı olarak görev yapmıştır? Tabii ki arkadaşlarım Çanakkale Savaşı'nda Anafartalar Grup Komutanı olarak görev yapmıştır. Yine Atatürk'le ilgili Atatürk hangi tarihte ve hangi olayla milli mücadeleyle başlamıştır arkadaşlarım? 19 Mayıs 1919 tarihinde sevgili arkadaşlar Atatürk Samsun'a çıkıyor ve mevcut askerlik görevinden istifa edip artık milli mücadeleyi başlatıyor arkadaşlar. Tamam mı? Devam edelim. Atatürk'ün liderlik ettiği Türk Kurtuluş Savaşı'nda kazanılan ilk zaferdir arkadaşlarım. Hangisi? Birinci İnönü olarak karşımıza çıkmaktadır. Atatürk'ün en büyük eserim olarak nitelendirdiği eser hangisidir arkadaşlar diye bir soru geldiği zaman tabii ki Türkiye Cumhuriyeti benim en büyük eserimdir demiştir arkadaşlar.
Devam edelim. Yine Mustafa Kemal Atatürk'ün altı ok olarak bilinen temel ilkeleri nelerdir arkadaşlarım? Cumhuriyetçilik, milliyetçilik, halkçılık, laiklik, devrimcilik ve devletçilik arkadaşlarım. Altı ok bunları ifade etmektedir. Devam edelim. Soru: Atatürk'ün eğitim alanında en önemli reformu hangisidir ve bu reform ne zaman gerçekleşmiştir arkadaşlarım? Eğitim alanında en önemli reformu tabii ki de Harf Devrimi 1 Kasım 1928 değerli arkadaşlar. Evet. Mustafa Kemal Atatürk Türkiye Cumhuriyeti'ni ne zaman ve hangi şehirde ilan etmiştir? Cumhuriyeti ne zaman ilan etmiş? 29 Ekim 1923 ve Ankara'da ilan etmiştir arkadaşlarım. Yurtta sulh, cihanda sulh ilkesi neyi ifade eder arkadaşlarım? Yurtta sulh, cihanda sulh. Ulusal ve uluslararası düzeyde barış ve istikrarın önemini vurgulamaktadır arkadaşlarım. Yurtta zaten biliyorsunuz kendi yurdumuz, tamam mı? Cihanda ise dünyada arkadaşlar. Kendimiz, dünya. Tamam mı? C yazacaktım, D yazacaktım. Kararsız kaldım. D yazayım neyse. Dünyada ve yurdumuzda, kendi bölgemizde ve dünyada sulh olarak ifade edilir arkadaşlar. Tamam mı? Devam edelim. Mustafa Kemal Atatürk'ün ilk askeri zaferi hangi savaşta gerçekleştirilmiştir? Balkan Savaşları sırasında arkadaşlar. Atatürk'ün askeri başarılarından biri olan Sakarya Meydan Muharebesi'nin ne zaman gerçekleştirilmiştir? 23 Ağustos 13 Eylül 1921 tarihler arasında gerçekleştirilmiştir. Atatürk'ün kurucusu olduğu ve ilk genel başkanı olduğu parti arkadaşlarım Cumhuriyet Halk Partisi. Aslında kurulduğu zaman Cumhuriyet Halk Partisi değil, Cumhuriyet Halk Fırkası'dır. Ve yukarıda bahsetmiş olduğumuz altı ok da şu an bu partinin, yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin Atatürk dönemindeki Cumhuriyet Halk Fırkası'nın aslında altı oku Atatürk'ün devletçiliği, Atatürk'ün devrimleriyle alakalı ve ilkeleriyle alakalı bu altı oktur arkadaşlarım. Tamam mı? Cumhuriyet Halk Fırkası Atatürk'ün partisidir ve içerisinde bulunan altı okta Atatürk'ün ilkeleri mevcuttur arkadaşlarım. 9 Eylül 1923 tarihinde bu partiyi kuruyor. Sevgili arkadaşlarım diyoruz. Tamam mı? Mustafa Kemal Atatürk'ün Arkadaşlar, Nutuk adlı eseri ne zaman yayımlanmıştır? 1927'de yayınlanmıştır. Arkadaşlarım, Nutuk'ta zaten neyden bahsediliyor? Nutuk'ta aslında dönemin Osmanlı hükümeti ve Kurtuluş Savaşı ve yaptığı mücadeleler ve geçirmiş olduğu olayları kendi hatıraları gibi o şekilde Türk milletine armağan bırakmıştır arkadaşlarım diyoruz. Evet. 1927 yılında zaten yayımlanmıştır. Atatürk hangi savaştan sonra Gazi unvanını almıştır? Sakarya Meydan Muharebesi'nden sonra Gazi unvanını almıştır. Yani 1921'de arkadaşlar. Atatürk'ün devletçilik ilkesi hangi ekonomik politikaları içerir dediğimizde devletin ekonomide aktif rol alması ve sanayileşme ve milli ekonominin milli ekonomi politikaları. Yani arkadaşlarım, ekonomi de devletin söz sahibi olması, yani ülkenin kalkınması için sadece devlet ekonomik faktörleri şey yapar. Ne yapar? Mesela ne bileyim fabrika kurar, ondan sonra başka ne yapabilir? Madenleri kendisi çıkartır. Şu anki liberal bir düzen yoktur arkadaşlarım devletçilik ilkesinde. Niye? Çünkü o dönemde onu gerektiriyor. Yani o savaştan çıkmışsınız, yeni bir devlet kurmuşsunuz ve bu devletin, yeni kurulan bu devletin vatandaşları zaten zayıf ve ekonomik durumları sıkıntılı. Nasıl bir sanayileşme yapabilirler ki? Adamların zaten sadece bildiği tarımdır. O yüzden devlet o dönemde liberalizm faaliyetinden ziyade devletçilik, yani ekonomide devletin aktif rol alması politikasını uygulamıştır ki o dönemde gayet uygun ve makul bir uygulama. Şu an Türkiye'de liberal sistem vardır. Nasıl? Hani daha çok devletin sanayide rol alması değil de, bilmiyorum şu an oransal olarak tam olarak net bilmiyorum ama şu an özel daha çok, yani liberal sistem daha uygundur. Bu da Turgut Özal döneminde liberalizm ülkemize girmiştir. Atatürk'ün kadın hakları ile ilgili yaptığı en önemli değişiklikler hangisidir diyor. Kadınlara seçme ve seçilme hakkının verilmesi 1934, Medeni Kanun'un kabulü 1926. Atatürk'ün eğitimde yaptığı bazı reformlar vardır ve amaçları nelerdir demiş mesela. Tevhid Tedrisat Kanunu Harf devrimi, eğitimde birlik ve çağdaşlaşma arkadaşlarım. Tevhid tedrisat zaten tevhid bildiğiniz üzere arkadaşlarım bir demektir. Tekke ve zaviyelerin kapatılması, Eğitim Bakanlığı'nın kurulması. Bunlar tevhid tedrisat aslında eğitimde birliği ifade ederken harf devrimi ise yeni bir devlet kurduk ve bu devletin yönü batıya doğrudur arkadaşlarım ve Latin harflerini biz kullanmaya başladık. Niye? Çünkü yeni bir devlet kurduk dediğimiz gibi az önce ve yönümüz batıya doğru arkadaşlarım. Batı ne kullanıyor? Harf olarak Latin harflerini kullanıyor. Dolayısıyla ve dönemin çağdaş ülkeleri, uygar ülkeleri diyebileceğimiz ülkeler aslında Batı'da, Avrupa'da bulunan ülkeler. Biz de harf inkılabını yaparak Osmanlı'dan kalan Arap harflerini, yani Arap harflerini bir kenara atarak Latin harflerine geçiş yapmış olduk. Atatürk'ün dış politikaların temel prensibi nedir arkadaşlarım? Genelde barışçıl, bağımsızlık, ulusal çıkarları öncelik verme. Yani biraz daha pragmatik bir düşünce yapısına sahip. Aynı zamanda yurtta sulh, cihanda sulh ilkesiyle hareket eden bir politika izlemiştir. Atatürk'ün tam bağımsızlık anlayışı neyi ifade eder derken arkadaşlarım, ekonomik, siyasi, askeri, kültürel alanlarda tam bağımsızlık ve özgürlüğü ifade ediyor arkadaşlar. Atatürk hangi tarihte ve neden dolayı vefat etmiştir diye bir soru gelirse arkadaşlarım, 10 Kasım 1938 siroz hastalığından vefat etmiştir. Atatürk'ün annesinin ve babasının adlarını soracak olursa arkadaşlar, annesi Zübeyde Hanım, babası Ali Rıza Efendi zaten. Bugün de arkadaşlarım 10 Kasım. Bu videoyu 10 Kasım'da çekiyorum. Atatürk'ün vefatının yıl dönümüyle denk geldi arkadaşlar. Evet, devam edelim bakalım ne çıkacak başka. Atatürk'ün manevi kızları arkadaşlarım. Afet İnan, Sabiha Gökçen'i zaten zannedersem tanımayan yoktur. Fikriye, Ülkü, Nebile, Rukiye, Zehra, Sabiha, tamam mı? Sabiha Gökçen dışındakiler soyadını almıştır. Atatürk'ün kurduğu ve Türk tarihini inceleyen kurum nedir? Tabii ki de arkadaşlarım Türk Tarih Kurumu. Atatürk'ün özellikle vurguladığı Türk milletinin bağımsızlığını simgeleyen bayram hangisidir? 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı arkadaşlar. Atatürk'ün yaptığı hangi reform Türkiye'de din devlet işlerinden ayrılmıştır? Tabii ki de laiklik arkadaşlarım. Yani devlet bir nevi dinsizdir. Yani devlet laiktir. Hani devletin zaten bir kurumun zaten dini olamaz. Devlet laiktir arkadaşlarım. İnsanları istediği dine yönelmeye özgürdür. Nitekim Türkiye'de birden fazla din vardır. Ve bunlar azınlık halde değiller arkadaşlar. Baya baya var yani. Hristiyan da var, Ermenisi de var, ne bileyim Süryanisi var vesaire vesaire var var. Hani buraya Türkiye Cumhuriyeti Devleti İslam'dır veya Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin dini Hristiyandır demek yanlış olacağından bu şekilde bir laik sisteme geçiş yapılmıştır. Evet. Atatürk, diğer sorumuz. Atatürk hangi alanda yapılan reformlara Türkiye'nin çağdaş medeniyetler seviyesine ulaşmasını hedeflemiştir? Tabii ki de eğitim, hukuk, ekonomi, toplumsal yapı gibi alanlarda arkadaşlarım ne yapmış? Reformlar yapmıştır. Atatürk'ün gençliğe hitap eden yazdığı ünlü sözün başlangıcı nedir arkadaşlarım? Ne diyor ilk başladığında? Ey Türk gençliği, birinci vazifen Türk istiklalini ve Türk istiklalini ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir şeklinde başlayan bir konuşması var arkadaşlarım. Atatürk'ün Türk dili üzerinde kurduğu ve dil bilimi çalışmalarını yürüten kurumun adı nedir? Tabii ki TDK arkadaşlarım. Türk Dil Kurumu 1932 yılında kurulmuştur. Ve Atatürk yanlış hatırlamıyorsam bütün mirasını Türk Dil Kurumu'na hibe etmiştir. Vefat ettikten sonra Türk Dil Kurumu'nda hibe etmiştir arkadaşlarım diyorum. Devam edelim. Atatürk'ün Türk Kurtuluş Savaşı sırasında karargah olarak kullandığı şehir. Karargah olarak kullandığı şehir arkadaşlarım neresidir? Ankara'dır. Tamam mı? Atatürk'ün karargah olarak kullandığı şehir Ankara'dır diyoruz. Tamam mı? Atatürk'ün beni Türk hekimlerine emanet ediniz sözü ne zaman ve hangi tarihte sözlenmiştir? Hastalığının son dönemlerinde yabancı doktorların müdahalesine karşı. Atatürk'ün Türk tarihini ve kültürünü araştırmak amacıyla düzenlediği kongrenin adı nedir arkadaşlarım diye bir soru gelirse Türk Tarih Kongresi olarak cevaplandırırsınız. Atatürk hangi savaşta Mustafa Kemal Paşa olarak tanınmaya başlamıştır? Çanakkale Savaşı'nda arkadaşlar diyoruz.
Devam edelim sevgili arkadaşlar. Türkiye'de kadınların hangi alanda ilk kez haklarını kullanmalarına olanak sağlamıştır arkadaşlarım? Siyasi alanda, özellikle seçme ve seçilme alanlarında olanak sağlamıştır. Atatürk hangi alanda yabancı etkilerden arındırılmış bir ulusal kültür oluşturulmasını hedeflemiştir? Eğitim, dil, sanat, hukuk alanlarında. Atatürk'ün sağlığında son kez katıldığı ve önemli bir konuşma yaptığı ulusal bayram hangisidir? 10. yıl kutlamaları arkadaşlarım. 1933'te Cumhuriyet'in 10. yılında yaptığı son konuşmadır arkadaşlar. Atatürk'ün Türkiye'deki saat ve takvim sistemini değiştirdiği reform hangisidir? Takvim ve saat uygulamalarının Batı standartlarına göre düzenlenmesi 1925-1926'da yapılmıştır arkadaşlarım. Atatürk'ün arkadaşlar yabancı ülkelere ilişkin izlediği politika ne olarak bilinir? Denge politikası arkadaşlarım. Yani büyük güçler arasında dengeyi koruma politikaları. Aslında bu denge politikası Atatürk'ün ölümünden sonra İsmet İnönü İkinci Dünya Savaşı'nda Rusya ve Amerika arasında güzel bir şekilde uygulamıştır. Atatürk döneminde denge politikası pek görülmez arkadaşlarım. Çünkü zaten savaş bitmiş. Belki şey döneminde yapmış olabilir. Mesela milli mücadele döneminde yapmış olabilir ama milli mücadeleden sonra ve Cumhuriyet'in kurulması ve devletin kurulduktan sonra bir denge politikası pek görülmez arkadaşlarım. Sadece Atatürk'ün vefatından sonra İsmet İnönü döneminde bir denge politikası olmuştur. Sosyalist Sovyetler Cumhuriyeti ile Amerika Birleşik Devletleri arasında bir denge politikası uygulamıştır Türkiye Cumhuriyeti. Bu da aklınızda kalsın. Şimdi devam edelim. Atatürk hangi alanda yapılan yeniliklerle Türk kadının toplumdaki konumu güçlendirmeyi hedeflemiştir? Eğitim, siyaset, hukuk alanlarında özellikle kadın hakları ve eşitlik konularında yapmıştır bunu. Yine diğer sorumuz arkadaşlarım. Atatürk hangi savaşta Türk ordusuna başkomutanlık yapmıştır? Büyük taarruzda arkadaşlar ve başkomutanlık Meydan Muharebesi'nde yapmıştır arkadaşlarım. Atatürk'ün kadın haklarına yönelik yaptığı en büyük reformlardan biri olan Medeni Kanun ne zaman kabul edilmiştir arkadaşlarım? 17 Şubat 1926 yılında kabul edilmiştir.
Atatürk'ün Türkiye'nin ekonomik kalkınması için başlattığı plan hangisidir? İzmir İktisat Kongresi 1923 ve ardından gelen İstiklal Savaşı sonrası kalkınma planı. Bunlar genel olarak 5 yıllık ve 10 yıllık kalkınma planları olarak karşımıza çıkabilir arkadaşlarım. Atatürk'ün Türkiye'de hangi alanda modernleşmeyi hedefleyen bir dizi reform yaptığı bilinir? Eğitim, hukuk, ekonomi, toplumsal yapı ve kültürel alanda bazı reformlar yapmıştır. Atatürk'ün yabancı misyoner okullarına yönelik politikası neydi? Eğitim alanında millileştirme politikaları, yabancı okulları denetimi arttırma. Yine arkadaşlarım burada aslında misyonerlik nedir? Misyonerlik bir ülke içerisinde bir okul açarsınız ve okul içerisinde arkadaşlar orada o devletin aleyhine bazı insanlar yetiştirirsiniz orada ve onlar size casusluk yapar, ne bileyim istihbarat yapar ya da devletin daha önemli kademelerine gelip devleti sizin politikalarınıza sizin olmasını istediğiniz şekilde yönlendirir arkadaşlarım. Misyonerlik faaliyeti bu şekilde. Özellikle Batılıların kullandığı, İsrail devletinin bu şekilde kullandığı bir yöntemdir değerli arkadaşlarım. Eğitim alanında millileştirme politikaları, yabancı okulların denetimini arttırma dedik. Atatürk'ün Türkiye'nin dış politikasında uyguladığı arkadaşlarım iyi ilişkileri politikasına ne ad verilir? İyi komşuluk politikası olarak karşımıza çıkmaktadır. Atatürk Türk kültürünü ve sanatını teşvik etmek için kurduğu kurum aşağıdakilerden hangisidir demezler. Direkt sorarlarsa arkadaşlarım mülakatta. Çoktan seçmeli sınav değil. Güzel Sanatlar Akademisi arkadaşlarım. Atatürk'ün Türkiye'nin modern bir ulus devlet olarak gelişmesi için üzerinde durduğu temel prensipler: milliyetçilik, halkçılık, laiklik, devrimcilik, cumhuriyetçilik, devletçilik. Atatürk'ün Türkiye'nin ulusal egemenliğini pekiştirmek amacıyla yaptığı önemli diplomatik hamleler nelerdir? Lozan Antlaşması, Montreux Boğazlar Antlaşması, Hatay'ın Türkiye'ye katılması olarak kabul edebiliriz arkadaşlarım. Sevgili arkadaşlar, bugünkü dersimiz burada sona ersin. İkinci bir dersimizde Atatürk'ün ilkelerinden bahsedeceğiz. Daha sonra devam edeceğiz arkadaşlarım. Bu üç seri şeklinde bu dersi işleyeceğiz sizlerle arkadaşlarım. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.